Piyasa hattı kaldığı yerden devam ediyor. Bu bölümde Sun Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Elvan Ünlütürk bizimle birlikte olacak. Elvan Hanım merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Elvan Hanım, şimdi malum tabii yarın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Ben de e, bu hafta sizin gibi değerli bir yöneticiyi ağırlama şansı buldum. E, izin verirseniz bu anlamda ilk önce kadının istihdamdaki yerinden e, başlamak istiyorum. Özellikle sizin sektörünüzde de bu dönemde, bu sene kadın istihdamında özellikle kadının yerini nasıl görüyorsunuz ve pandemi sonrası yaşanan süreçle birlikte ele alırsak bu anlamda biraz daha kadınların iş gücü kaybında daha geri çekildiğini bu dönemle birlikte gözlemlediniz mi ve sektörel anlamda kadın istihdamına yönelik sizin sektörünüzde nasıl gelişmeler oldu bu?
E, tekstil ve konfeksiyon sektörü aslında bu konuda çok avantajlı bir sektör. Çünkü e, bizim kadın çalışan sayımız çok fazla. E, konfeksiyon kısmımızda, yani sadece Sun Tekstil'de baktığımız zaman yüzde altmış iki altmış üçlere varan bir kadın çalışan oranımız var. E, tüm gruba baktığımızda da bu rakam elliye elli gibi, yani çok eşit bir dağılım söz konusu. E, bu tabii bizim açımızdan çok sevindirici. Pandemi döneminde kadın çalışan açısından biz çok fazla bir zorluk yaşamadık. Ama belki de e, sektörümüzün e, niteliği nedeniyle böyle oldu. E, ve e, kadın çalışanlarımızı desteklemeye her aşamada devam ediyoruz. E, ve buna da çok önem veriyoruz. Hem kendi şirketimiz içerisinde hem de aslında e, S T K'larda bu konuda çok derin çalışmalarımız var. Müşterilerimizle de beraber yaptığımız eğitim programları, onlarla beraber yürüttüğümüz projelerimiz de var.
Teşekkür ediyorum. Ee, şimdi tabii malum bir taraftan da bilanço dönemi içerisindeyiz.
Evet.
E, Sun Tekstil iki bin yirmi üç üçüncü çeyrek sonu itibariyle net dönem karı e, yaklaşık beş yüz yedi milyon T L olarak gerçekleşmişti ve iki yüz yedi milyon T L'lik de Ar-Ge ve kapasite yatırımları yapmıştınız. Özellikle bu tabii bu anlamda da yükümlülükler de biraz artmıştı. bir nokta altı milyar T L'ye, önceki döneme göre dokuz yüz yirmi beş milyon T L idi. Bu anlamda tabii gelecek olan bilançoyu değerlendirecek olursanız ve de bu yükümlülükler yatırım harcamaları anlamında mı arttı? Bu konuyla ilgili neler söylersiniz?
Yatırım harcamalarımız planladığımız şekilde devam ediyor. Biz iki bin yirmi ikide halka arz olduğumuz zaman üç yüz doksan beş milyon T L'lik bir fon yarattık. Bunun bir kısmıyla finansman giderlerimizi azaltmak için kredilerimizi azalttık. Bir kısmını Ar-Ge yatırımlarımıza harcadık. Bir kısmında da sizin de bahsettiğiniz gibi iki yüz milyon civarında bir rakamla da Başka yatırımlar yapıyoruz. Bunların içerisindeki en önemlilerinden bir tanesi bir milyon euro harcadığımız e, suyun, atık suyun geri kazanımı projesi var. Bu e, boyahanede kullandığımız suyun yüzde doksan beşinin tekrar sisteme geri kazandırılması. E, bu projeyi geçen sene başında başlattık e, ve şu anda geldiğimiz noktada da oldukça pozitif bir görünüm var. Bütün işletmede bunu uygulamaya başlama aşamasına e, geldik diyebilirim. Bunun dışında e, Torbalı'da Organize Sanayi Bölgesi'nde yeni bir tane bina yapıyoruz, on altı bin metrekarelik ve e, bunu yapmaktaki amacımız Sun Tekstil'in iç üretim birimlerini bir araya toplayarak e, verimliliğimizi arttırmak, e, sinerji oluşturmak. Oradaki yatırımımız devam ediyor. E, başka yatırım olarak Barcelona'da bir tasarım ofisi kurduk. Bunu da zaten yapacağımızı e, belirtmiştik halka arz olurken. Evet, tabii ki bütün bu yeni fabrikalar, yeni yatırımlar, yeni makineler <laughs> gerektiriyor. Bir yandan da onları yapıyoruz. Yani yatırımlarda aynı noktadayız. iki bin yirmi üç sonuçlarımıza bakınca da şirket olarak aslında güzel bir sene geçirdiğimizi söylemem lazım. iki bin yirmi üçte biz F T R'de yüzde üç euro bazında büyüyeceğimizi öngörmüştük ki bu aslında çok da temkinli bir rakamdı. E, Ve bu paralel, paralelde de e, gerçekleştiğini söyleyebilirim. E, tabii ki şu anda resmi sonuçları söylemem mümkün değil yıl sonu itibariyle. Ancak e, öngördüğümüz şekilde, pozitif bir şekilde yolumuza devam ediyoruz diyebilirim.
Ee, Elvan Hanım, şimdi İspanya dediniz, orayı da not ettim. Bir de ben bu Torbalı'daki on altı bin metrekarelik yeni tesise taşınmanızın ne zaman gerçekleştiğini sormak istiyorum. Özellikle K A P bildirimde burada optimizasyon ve maliyetlerin düşürülmesi anlamında ve verimlilik açısından olumlu etkilemesini bekler misiniz? Beklerseniz bunun finansallara yansımasını ne zaman görürüz e, olarak sorayım. Bir de İspanya'dan da bahsettiniz. Bu anlamda da Avrupa pazarlarına da e, gözünü diktiğinizi söyleyebilir miyiz ihracat birlikleri anlamında?
Şunu söylemek lazım zaten, Sun Tekstil'in yani konfeksiyonumuzun yüzde doksanı zaten ihracat tamamıyla.
Hı hı.
Ee, İspanya bizim çok uzun zamandan beri e, önemli bir pazarımız. Buna benzer bir şekilde İngiltere çok büyük bir pazarımız. Yine Avrupa, hem İsveç hem Fransa büyük pazarlarımız. Ee, yeni bir pazara gözümüzü diktiğimizi söylemek çok doğru olmayacaktır ama şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Biz mevcut müşterilerimizde ve mevcut pazarlarımızda e, derinleşiyoruz ve büyüyoruz şirket olarak. E, o yüzden sadece zaten İspanya'da tasarım ofisimiz yok, aynı zamanda İngiltere'de de tasarım ofislerimiz var. E, yurt dışında e, bizlere tasarım yapan yaklaşık otuz tane tasarımcı arkadaşımız var, kendi ofislerimizde çalışan. E, ve e, tasarıma yaptığımız yatırımla, aynı zamanda sürdürülebilirlikle ilgili yaptığımız yatırımlarla beraber müşterilerimizle daha uzun soluklu, tam bir e, partner, yani ortak e, mantığıyla aslında hareket etmeye başladık. O yüzden de iki bin yirmi dörtte de bir yandan umutla bakıyoruz diyebilirim.
Evet, <clears throat> iki bin Kasım sonundaki açıklamanızda özellikle iki bin yirmi dört yılı için sektör açısından kolay bir yıl olmayabilir, biraz zorlanabiliriz demiştiniz. Şu anda tabii bir taraftan da sıkılaşma döngüsü içerisinde olduğumuzu düşünürsek mevcut finansman koşullarına göre nasıl değerlendirirsiniz bu durumu? Gerçekten sizin için zor geçebilecek bir yıl mı? Biraz daha iyi manevralarla bunu atlatabiliyor musunuz?
Sun Tekstil açısından e, bir sıkıntı görmüyoruz. Onu çok rahatlıkla söyleyebilirim. E, ama biz biraz e, yaptığımız ön çalışmalarla diyeyim, hazırlıklarla yıllardan beri süren e, farklı bir pozisyondayız firma olarak. E, ama iki bin yirmi dört, evet, sektör açısından baktığınızda iki bin yirmi üç de zaten çok kolay bir yıl değildi. iki bin yirmi dörtte benzer bir şekilde olacaktır diye düşünüyorum ama güzel olan rakamlardan bir tanesi şu: iki bin yirmi dörtün Ocak ayından Şubat ayına geçerken tekstil konfeksiyon ihracat rakamı yüzde beş nokta iki arttı dolar bazında. Bu çok güzel bir gösterge. Ben bu iyileşmenin özellikle bu sezon geçişi, hatta ben geçen seneki programda da söylemiştim. Bizim Ocak-Şubat ayları genelde tekstilde hep yavaş aylarımızdır. Bu sezon geçişiyle de beraber ben birazcık daha rayına oturmasını bekliyorum. Tabii önümüzde bir seçim dönemi var. Ee, biliyorsunuz özellikle kurlardaki değişimler, maliyetlerdeki artışlar ve bu enflasyonist ortam e, tabii ki bütün sektörleri zorluyor. E, umarım iki bin yirmi dört yılı sektör içinde iki bin yirmi üçe göre daha iyi geçecektir.
Elvan Hanım, bu Afyon'daki yatırımınızla ilgili henüz daha erken aşamadayız demiştiniz. Bununla ilgili, bu yatırımla ilgili son durumu, bir de bu Torbalı'daki özellikle tesise taşınma zamanı ile ilgili ve buradaki verimlilik artışı ile ilgili, optimizasyon çalışmaları ile ilgili neler söylersiniz?
Ee, şöyle biliyorsunuz, bu inşaat işleri hiçbir zaman planladığınız şekilde olmuyor.
Hı hı.
Ee, ama, ama şu anda bizim hedefimiz, e, sonbaharın başı gibi, e, işletmemizi tamamlamış olmak. Yani sonuçlarını ne zaman görürüz derseniz herhalde yılbaşı civarlarında daha net bir resim çizebiliriz diye düşünüyorum Torbalı için. Afyon ise çok daha uzun vadeli bir iş. Çünkü organize sanayi bölgesinin oluşumu, gerekli izinler ve yapılanmanın, altyapının yapılması süre alıyor. Ee, onun tam olarak herhalde daha bir iki senesi var diyebilirim.
Elvan Hanım, bir de sektör ortalamasının üzerinde bir birim fiyatla katma değerli satış yapıyoruz demiştiniz. Özellikle tabii yine iki bin yirmi dört yılı için değerlendirecek olursak bu ortalamaların üzerinde seyreder mi satış fiyatlarınız? Onu da sormak isterim.
Seyredecektir. Çünkü biz özel ürün grupları yapıyoruz ve tasarımın da katkısıyla beraber satış fiyatlarımızdaki seviyeyi koruyabiliyoruz. Ekoten'in ortalama kumaş satış fiyatı Türkiye'nin iki katı. Sun Tekstil'in de bitmiş ürün satış fiyatı yine Türkiye'nin bir nokta üç katı. iki bin yirmi üç gerçekleşmeler bunlar. iki bin yirmi dörtte de benzer rakamları göreceğiz diye düşünüyorum.
E, son tahlilde bu temettü planlarınız ve sermaye artışı ile ilgili planlarınız var mı iki bin yirmi dört yılı içerisinde? Böyle bir öngörünüz nedir bu durumla ilgili?
Halka arz olduğumuzdan beri temettü dağıtıyoruz. Dağıtmaya da devam edeceğiz diye düşünüyorum. Ee, Sermaye artışı ile ilgili şu anda yakın bir vadede bir planımız yok. Ama temettü konusu bizim için çok önemli, çok değerli. Çünkü bütün paydaşlarımızla şirketimizin iyi sonuçlarını paylaşmak her zaman istiyoruz.
Elvan Hanım, çok teşekkür ediyoruz yanımıza katıldığınız ve sorularımızı yanıtladığınız için. Sun Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Elvan Ünlütürk bizimleydi efendim. Evet, şimdi bir haberimiz var sırada. Türkiye Cumhuriyet Merkez